İnsan kuşlara karşı duygusal olmalı. Onlar geleceğin habercisidirler. Nikola Tesla. Tesla'nın bu sözü yeni ortaya çıkan gizemli bir röportajından. Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Nikola Tesla, Sırp kökenli Amerikalı mucit, fizikçi ve elektrofizik uzmanı. Aslında dünyadaki bilim ve teknoloji yapısını tam anlamıyla kökünden değiştirebilecek birçok kullanılan ve kullanılamayan deneye ya da buluşa imza atmıştır. Özellikle elektriğin kablosuz taşınabilmesi gibi bir buluşu ve bunu kanıtlaması onun ne kadar benzersiz bir mucit olduğunu açıklamaya yeterli. Thomas Edison ile arasında çok önemli bir bilimsel mücadeleye girmiştir. Elektrik üzerine yaptığı sayısız deneyler ve buluşlar vardır. Günümüzde de A B D'de New York'ta ve çoğu eyalette on Temmuz Tesla Günü olarak kutlanır. Manhattan'da kırk sokak ve altı cadde köşesine ismi verilmiştir. Time dergisi bin dokuz yüz otuz bir yılında Tesla'nın doğumunun yetmiş beşinci yıl dönümünde kapak resmi olarak onu seçmiştir. Nikola Tesla gezegenimizin en büyük mucitlerinden ve en gizemli kişilerinden biri. Videonun başında da belirtmiştik. Dünya tarihinin belki de gelmiş geçmiş en büyük mucitlerinden biri de diyebiliriz. Belki de kendi branşında en büyüğü. Buluşları ile birçok açıdan zamanın, hatta günümüzün de önünde biriydi. İddialara göre Tesla'nın yüz yıldan daha fazla bir zaman önce araştırdığı bazı konuları bugün bile doğru düzgün gerçekleştirilemedi. Tesla en çok elektrik hakkında yaptığı araştırmalarla adını duyurmuştur. Günümüzde yaklaşık yedi yüz patente sahip Tesla'nın birçok buluşunun da Edison tarafından çalındığı iddia ediliyor. Hakkında birçok belgeseller hazırlandı. Birçok iddia ortaya atıldı ve birçok şey söylendi. Bu iddialara ve söylentilere iki bin on yedi yılının Şubat ayında bir yenisi daha eklendi. Tesla'nın yüz on altı yıl sonra bir gazeteciyle röportaj yaptığı ortaya çıktı. Bu röportajda ise çok ilginç ve sıra dışı bilgiler yer alıyor.
Şimdi de ortaya çıkan bu gizli röportaja geçelim. Gazetecinin sorusu. Bay Tesla, sizin için kozmik süreçlere karışan biri diyorlar. Sahiden siz kimsiniz? Tesla, bu doğru bir soru. Tüm sorularına cevap vermeye çalışacağım. Gazeteci, bazıları sizin Hırvat olduğunuzu söylüyorlar. Küçük bir köyde doğmuşsunuz, öyle mi? Tesla, evet tümü doğru. Aslen Sırbım. Ancak Hırvatistan benim ana vatanım. Bundan gurur duyuyorum. Gazeteci, fütüristler yirminci yüzyılın sizin başınızın üstünde doğduğunu söylüyorlar. Manyetik alanı kutsuyor, indüksiyon motoruna ilahiler söylüyorlar. Sizin buluşunuz olan alternatif akım bugün fizik ve kimyayı dünyanın yarısına hakim kılabilir. Endüstri sizi büyük bir hayırsever ilan etmek üzere. Tesla laboratuvarında ilk defa atomu kırabildiniz. Deprem titreşimlerine sebep olabilen bir cihaz yaptınız. Siyah kozmik ışınları keşfettiniz. Beş elementin sırrını araştıran Empedokles gibi varlığın sırlarına vakıf oldunuz. Birçok kişi için ilahi bir figür gibisiniz. Tesla, evet bu anlattıklarınızın bazıları en önemli buluşlarımdan birkaçı. Ancak ben yenilmiş bir adamım. Yapabileceğim en büyük şeyleri yapamadım. Gazeteci, bunlar nelerdir Bay Tesla? Tesla, tüm dünyayı aydınlatmak istedim. Dünyanın güneş gibi parlaması için yeterli miktarda enerji mevcut. İstediğimi yapmama izin verselerdi, tıpkı Satürn'ün etrafındaki halka gibi dünyanın da ekvator kısmında ışıktan bir halka olacaktı. İnsanoğlu buna hazır değil. Colorado Springs'te yaptığım çalışmada dünyayı elektriğe batırdım. Ayrıca insanlara pozitif zihinsel enerji sunabiliriz. Bach ve Mozart gibi büyük müzisyenler veya büyük şairler geldi geçti. Dünyanın iç kısmında barışın, neşenin ve sevginin enerjisi var. Dünya tarafından büyütülmüş bir çiçek aldığımda veya topraktan çıkan yiyeceklerde orayı bir kişinin vatanı yapan her şey vardır. Yıllarımı bu enerjinin insanları nasıl etkilediğini araştırmakla geçirdim. Gülün güzelliği ve kokusu ilaç olarak ve güneş ışınları yiyecek olarak kullanılabilir. Yaşam sonsuz sayıda biçime sahiptir ve bilim insanının amacı bunları her maddede bulmaktır. Burada üç esas nokta var. Bu benim yaptığım sadece araştırmak. Bunları bulamayacağımı biliyorum ancak yine de araştırmaktan vazgeçmeyeceğim.
Gazeteci, bunlar nelerdir? Tesla, birinci mesele yiyecek. Aç bir dünyayı beslemek için ne kadar yıldız veya dünya enerjisi gerekir? Bir diğeri kötülüğün ve acının gücünü yok etmektir. Bu uzayın derinliklerinde bir salgın olarak görülür. Üçüncüsü de evrende aşırı ışık var mıdır? Tüm astronomik yasaların ortadan kalktığı ve matematiksel denklemlerin işe yaramadığı. Değişime uğramayan bir yıldız keşfettim. Bu yıldız bu galakside. Boyutu bir elma kadar, ağırlığı ise tüm güneş sistemimiz kadar. Biliyorum, yerçekimi kanunları uçmak için aşılması gereken bir şey. Ancak ben bireylerin fiziksel olarak uçmasını değil, bilinçleriyle bir yerden bir yere gitmesini araştırıyorum. Havadaki enerjiyi uyandırmaya çalışıyorum. Bu gezegende boş bir alan yok. Boş olarak düşünülen alan sadece maddenin farklı bir tezahürü. Gazeteci, her gün evinizin penceresine kuşların geldiği söyleniyor. Tesla, İnsan kuşlara karşı duygusal olmalı. Onlar geleceğin habercisidirler. Gazeteci, Smiljan'daki o günlerden beri uçmayı bırakmadınız. Tesla, çocukken çatıdan uçmak istedim ve düştüm. Hesaplamaları yanlış yapmıştım. Unutma, gençlik yaşamımdaki en önemli kanattır. Gazeteci, hiç evlendiniz mi? Tesla, hayır. Bu soruya yanıt olarak özellikle belirtmek isterim. Yaşamın son zamanlarında yaptığı bir söyleşide bekar ve aseksüel olmasının bilimsel yeteneklerine yardımcı olduğunu düşünüyordu. Ancak kolay öfkelenen Nikola Tesla ile Thomas Edison, Waterside Enerji Tesisi ve Allis Chalmers fabrikasındaki araştırmalarında onunla çalışan bazı mühendis ve yardımcılar arasında ortaya çıkan sürtüşme aleyhine olmuş, aynı zamanda kopuk bir hayatta sürüyordu. Bugün düz rotorlu Nikola Tesla türbinlerinin sonucu hakkında da hiçbir bilgi yok. Gazeteci, Relativite teorisine saldırdığınız için hayranlarınız şikayet ediyor. Eğer enerji her yerde ise nerede bu göremediklerimiz? Tesla, İlk önce enerji, sonra madde oluşuyor. Evren ışık olarak bildiğimiz özgün ve ebedi enerjiden doğdu. Madde sonsuz ışık formlarının bir tezahürüdür. Evrenin dört temel yasası var. Birincisi matematiksel bir ölçünün olması. İkincisi karanlığın içinde yayılıyor olması. Üçüncüsü ışığın bir ışınsal maddeye dönüşmesi. Dördüncüsü başı ve sonu olmaması. Yaratılış sonsuzdur.
Gazeteci: Ancak bu teoriye karşı ders vermiyorsunuz. Neden? Tesla: Unutmayın. Sonsuzluğu anlayamamamızın nedeni evrenin kavisli yapıda olması değil, insan zihnidir. Ben ışığın bir parçasıyım. Evren tıpkı bir senfoni gibi düzenli ve harmonik. Einstein bu sesi duysaydı relativite teorisini yaratmazdı. O sadece kaosun habercisi. Gazeteci: Bay Tesla, bir ses mi duyuyorsunuz? Tesla: Her zaman duydum. Benim manevi kulağım gökyüzü kadar büyük. Einstein bir kısmı çok iyi olan birçok iş yaptı. Ona garezim yok. Yalnız eterin olmadığını düşünmesi büyük bir hata. Gazeteci: Gençliğinizde sık sık hasta olduğunuz söyleniyor. Bu doğru mu? Tesla: Evet, sık sık yaşam gücümün düştüğü doğru. Bazen insanın acı çekmesi gerekebilir. Küçükken koleraya yakalanmıştım. Babam teknoloji üzerinde çalışmalar yapmama izin verince geçti. Bir kişinin zihin gücünü asla küçümsemeyin. Gazeteci: Bay Tesla, bu bir oyun mu? Bana zihin gücünden bahsediyorsunuz. Tesla: Evet, bir oyun. Ben oynadım ve elektrikle çözdüm. Unutma, Nikola Tesla yıldırım hakkındaki gerçekleri keşfeden ilk kişi. Gazeteci: Kuşkusuz okuyucularımız mizahı seviyor. Yalnız bilim ile bazı kişisel görüşlerinizi karıştırıyor gibisiniz. Tesla: Bay Smith, insanlar fazla ciddiler. Bir Çin atasözü der ki fazla ciddiyet yaşamı kısaltır. Gazeteci: Felsefenizi duyduklarında buna bayılacaklar. Tesla: Hayat bir ritimdir. Her şey birbiriyle derin ve mükemmel bir ilişki içindedir. İnsan, güneş, yıldızlar. Bilgi, içinde yaşadığımız evrenin bize sunduğu bir şeydir. Gazeteci: Bir Budist rahibin veya Taoist birinin sözleri gibi söylediğiniz şeyler. Tesla: Evet. Bu gibi öğretilerin içinde evrenin bazı sırları gizli. Hakikat daima insanoğlunu büyülemiştir. Gazeteci: Peki sizin için elektrik neyi ifade ediyor? Tesla: Her şey elektriktir. İlk önce ışık, evreni temsil eden sonsuz biçim. Siyah ise ışığın gerçek yüzü. Tabii ki biz bunu göremiyoruz. Gazeteci: Bay Tesla, elektriği fazla abartmıyor musunuz? Tesla: Ben elektriğim. İsterseniz elektriğin insan kılığına bürünmüş şekliyim diyebilirim. Siz de öylesiniz. Henüz fark etmemişsiniz. Gazeteci: Peki bir milyon volt elektriği geçirebilir misiniz?
Tesla. İnsan bedeni büyük miktarda enerjiden meydana gelmiştir. Beynimiz baştan sona elektrikle çalışıyor. Günün birinde bunun gerçekleştiğini göreceğiz. Gazeteci. Hava şimşekliyken sürekli biriyle konuştuğunuzu söylüyorlar, doğru mu? Tesla. Evet, şimşekler ve yıldırımlarla konuşuyorum. Gazeteci. Nasıl yani? Tesla. Çoğunlukla ana dilimde konuşurum. Gazeteci. Okuyucularımız bu sözlerinizi duyunca çok şaşıracaklar. Tesla. Şimşek ve yıldırımlar doğanın en güçlü ve parlak güçleri. O kadar şiirseller ki. Gazeteci. Peki madde nedir? Tesla. Bak nasıl da gözlerim parladı. Benim bilmek istediğim şey yıldızlar söndüklerinde ne olduğu. Bir yıldız söndükten sonra oluşan şey ne? İşte o zaman maddeyi ve evrenin sırlarını anlamaya başlayabileceğiz. Gazeteci. Peki ya sonra ne olacak? Tesla. Tanrı bize gülecek ve bizi tutuklatacak. Gazeteci. Bu anlattıklarınız yazılarınızda kozmik acı diye sıklıkla bahsettiğinizin tam tersi değil mi? Tesla. Hayır, çünkü biz hala dünyada yaşıyoruz. Birçok insanın farkında olmadığı bir hastalığı var. Bu nedenle birçok başka hastalık, acı, kötülük, sefalet ve savaşlar var. Bu hastalık tamamen tedavi edilebilir gibi değil. Ancak farkında olmak yaşadığımız kötülükleri kontrol altına alabilmemizi sağlar. Yakın hissettiğim insanların acılarını bazen bedenimde hissediyorum. Bunun temel nedeni vücutlarımızın benzer maddeden yapılmış olması ve ruhlarımızın birbirleriyle ilişkili olması. Bir yıldızın yok olmasının görüntüsü bizi hayal edebileceğimizden daha çok etkiliyor. Dünyadaki yaratıklar arasında ilişkiler farkında olduğumuzdan bile fazla. Daha iyi bir gelecek için öğrenmemiz gereken çok şey var. Tesla'nın rüyası dünyaya bedava enerji sağlamaktı. bin dokuz yüz yılında yatırımcı J P Morgan'ın sağladığı yüz elli bin dolarla Tesla Telsiz Yayın Sistemi adındaki kulenin yapımına New York, Long Island'da başladı. Bu yayın kulesi dünyanın telefon ve telgraf servislerini bağlayacaktı. Aynı zamanda resimleri, borsa verilerini ve hava durumu bilgisini dünya çapında artıracaktı. Maalesef Morgan bunun dünyaya bedava enerji anlamına geldiğini fark ettiğinde bu işe para yatırmayı kesti. Burada bir şey ifade etmek isterim. O dönemde dünya henüz duyulmamış olan sesin ve resmin iletiminden sonra onun bir kaçık olduğunu düşündü. İddialara göre eğer destek o gün kesilmeseydi günümüzde insanlar elektriği ücretsiz bir şekilde kablosuz olarak kullanabilecekti.
İzlediğiniz bu görselde Nikola Tesla jeneratörünün önünde otururken azotun atmosferdeki ışımalarını test ediyor. İzlediğiniz bu görselde de Tesla kablosuz elektrik iletimi testleri yapıyor. Bu fotoğrafta da Tesla yüksek gerilim trafosunun sarmal bobininin önünde kitap okurken görünüyor. Tesla'nın en önemli projesi kablosuz enerji iletimiydi. yirmi adet ampulü kablo olmadan yirmi beş mil uzaktan yakabildiği kayıtlara geçmiştir. Endüstrinin floresan lambayı icat etmesinden kırk yıl kadar önce kendi laboratuvarında floresan lamba kullanıyordu. Fuarlarda ve sergilerde cam tüpleri ünlü bilim adamlarının isimlerinin şeklini veriyordu. Yani bugün hemen hemen her yerde gördüğümüz neon ışıkların ilk örnekleri. Nikola Tesla, diğer bilim insanlarının aksine insanlık tarihindeki en yaratıcı ve üretken beyne sahip kişilerden biri. Bölümümüzün başlarında da bahsetmiştik. İlerleyen yaşına rağmen üzerinde çalıştığı yaratıcılık gerektiren projelerde enerjik ve konsantre davranışlar sergilemiştir. Peki Tesla başarı ve zekasını nasıl korudu? bin dokuz yüz otuz üç yılında yetmiş yedi yaşındayken verdiği bir diğer röportajda Tesla hayatı hakkında ipuçları vermiştir. Tesla, hayata iyi bir başlangıç yapmanın önemine inanmakta ve gençken bile sağlıklı bir yaşam için gereken alışkanlıkları sürdürmenin gerekli olduğunu savunuyor. İleriki yaşlarda sahip olduğumuz beden ve zihin sağlığı yalnızca gençliğimizi nasıl geçirdiğimize bağlıdır ifadesini kullanan Tesla, kendi dayanıklılık ve canlılığını da gençken erdemli bir hayat geçirmiş olmasına bağlıyor. Tesla'nın erdemli duruşu kendisinin tutku ve isteklerini kontrol altına alabilmesinden kaynaklanmaktadır. Ve bu doğrultuda hayallerini gerçekleştirmek amacıyla ölene kadar çalışmaya devam etmiştir. Tesla hayatı boyunca isteklerine ulaşmak için yaşamını düzene sokmuş ve yapmak istediklerini planlı bir biçimde yapmıştır. Tesla hayat felsefesini birkaç cümleyle özetliyor. Hiç tatil yapmamak. Çalışmalarıma ara vermek istemedim. Eğer insanlar mizaçlarına uygun bir iş seçerlerse mutlulukları kendiliğinden ve ölçülemez derecede artar. Tesla yeme alışkanlıkları içinse gereğinden fazla ve yanlış yiyecek içecek tüketiyoruz. Gereğinden fazla yemek vücutta toksik maddelerin birikimine neden oluyor ve bunların vücuttan uzaklaştırılması mümkün olmuyor diyor.
Gündelik hayatına ilişkinse bilinen kısa bilgileri de anlatacak olursak, Tesla mide sağlığını korumak için bol miktarda su ve süt tüketirdi. Tesla beslenme tarzı hakkında bize hizmet eden vücudumuza neden taşıyabileceğimizden fazla yük yüklüyoruz? Ben günde iki öğün yiyorum ve asitli gıdalardan kaçınıyorum. Neredeyse herkes bezelye, fasulye gibi ürik asit içeren gıdalar tüketirken ben ölçülü bir biçimde taze sebze, balık ve et tüketiyorum. Balık beyin sağlığı için en iyi besinlerden biri olarak kabul edilir. Fakat içeriğindeki çok miktardaki fosfor nedeniyle kuvvetli asit reaksiyonlarına neden olur. Asidi ise yaşlılık ile mücadele açısından şu ana kadarki en kötü düşmandır, diyor. Tesla çok nadir et tükettiğini bin dokuz yüz otuz beş yılında verdiği farklı röportajlarda da belirtmişti. Bütün uyarıcı maddelerden uzak duruyorum. Aslında etten de uzak duruyorum. Bence yüz yıl içinde kahve, çay ve tütün artık moda olmaktan çıkacak. Fakat alkol hala kullanılıyor olacak. Alkol bir uyarıcı değil fakat gerçek anlamda bir yaşam iksiri. Tesla'nın oldukça fazla patates yediği de bilinmektedir. Patates için patates mükemmel bir sebzedir ve günde en az bir kere tüketilmelidir. İçeriğinde vücudun nötralizasyonunu sağlayan değerli mineral tuzları bulunmaktadır demiştir. Bölümümüzü Tesla'nın güzel sözlerinden biriyle tamamlayalım. Paranın başkaları için taşıdığı anlam benim için bir şey ifade etmiyor. Para insanların kendine biçtiği kıymete haiz değildir. Benim bütün param deneylere yatırılmıştır. Bunlarla yeni keşiflerde bulunup insanoğlunun yaşamının biraz daha kolaylaştırılmasını sağlıyorum. Nefretiniz elektriğe dönüşseydi bütün dünyayı aydınlatırdı. Dünyanın en büyük mucitlerinden ve en gizemli kişilerinden biri olan Nikola Tesla'nın gizemli röportajlarını anlattığımız bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.